Şunu net bir şekilde söyleyeyim. Eğer bu ülkenin itibarını düşünüyorsa Silivri'ye dönüp bakacak. Milletvekili orada. on beş buçuk milyon insanın oyuyla aday gösterilen İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız orada. Şişli, Esenyurt, Beşiktaş Belediye Başkanlarımız orada. Sanatçılar orada. Sen bu ülkenin itibarını düşünüyorsan Türkiye'nin hukukunu, adaletini bu hale getirmeyeceksin. Bakın Türkiye'den insanlar, yatırımcılar kaçıyor. Hiç kimsenin hukuki güvencesi, hukuki güvenliği yok. Sen bunu düşüneceksin. E sen zaten bir daha aday olmayacağım diyerek bana bir lütufta bulunmuyorsun. Senin kendin yaptığın anayasaya göre bir daha aday olma imkanın yok. Sen aday olamazsın zaten. Ama ne dedik? Gelin Kasım'da, bu Kasım'da bir seçim olsun, bu ülkeyi kurtaralım. O zaman erken bir seçim olabilir ve bu halk rahatlayabilir dedik. E buna da izin vermiyorsun. O zaman demek ki sen aday olmayacaksın. Yeni anayasayı da ilk seçimde gelecek olan iktidar milletvekilleri bu partide, bu, bu mecliste yapacak. Ama ülkenin itibarını düşünüyorsan yargı bağımsızlığını getireceksin. Şeffaflığı getireceksin. Şu parlamentoyu güçlü kılacaksın. Denetimi güçlendireceksin. Yolsuzluğun, haksızlığın, hukuksuzluğun, adaletsizliğin üzerine gideceksin. İtibarı buradan kaybediyoruz. Bunlar lafla da olmuyor. Ama son olarak yine söylüyorum. Anayasaya göre aday olamazsın. Sen anayasa yapamazsın. Yapacağın tek şey bu ülkeyi seçime götürmek, sandığı koymak ve seksen altı milyonun da görüşlerine, iradesine başvurmak. Bakalım kim haklı, kim haksız. Kim güçlü, kim güçsüz. Silivri'dekiler mi haklı, Recep Tayyip Erdoğan, Beştepe'dekiler mi haklı? Halk karar versin buna.